Herkese selam. Ay var ya kafamda havlumla falan, bak şimdi kahvaltıya bak. Yani şu an şurada yumurtayı soyup gideceğim. Yine çok acil işlerim var. Yiyip gideceğim. Ya acil derken aslında acil de değil de acil oldu bir anda. Gün var bizim bugün. Aslında güne gidecektim saat 2 gibi. Ama işte bazı bir takım işlerle ilgili ofise gitmem gerekiyor. Of. Zaten dün akşam da 8'de falan çıktım yani. O yüzden bir ofise uğrayıp güne geçmem gerektiği için şu an hızlıca çıkacağım. Sabahtan videomu başlatamadım. Aklıma gelmedi. <laughs> Özür dilerim, unutuyorum sizi. Sabah uyandım. Çok erken uyandım zaten ya. Aman hafta içi uyanamam. Hafta sonu da 8'de uyanıyorum. Neyse. Kahvaltı bu. <laughs> Yumurtamı yedim arkadaşlar. Yumurtadan önce de bir muz yiyip bir kahve içmiştim. Dediğim gibi sabah çok erken uyandım. Dedim madem erken uyandım bari bunu bir değerlendireyim. Kalktım havuza gittim, tamam mı? Böyle bir iki kulaç attım yani çok bir şey yapmadım. İşte biraz telefona baktım. <laughs> Bir şey Instagram'a story çektim falan filan. Neyse biraz saunaya girdim falan, öyle öyle vakit geçti. İşte 45 dakika, bir saat artık ne olduysa bilmiyorum. Dedim tamam yeter bu kadar oyalandım. Çık. Ana. Havuzdan bir çıktım, yürüyemiyorum. Şaka gibi yani, nasıl bu kadar yorulmuş olabilirsin bir iki kulaç atmaktan. Bir de neyse böyle yani suyun içinde dururken birkaç bacağımı açtım kapattım falan. Böyle egzersiz hareketler yaptım yani, hani anlatabiliyor muyum? Ana çıktım zar zor eve, yukarı çıktım işte. Havuzdan çıktım. Duşa girdim falan ama hani duşta şey diyorum, Allah'ım bir an önce gidip otursam keşke, hani şu duş bir an önce bitse falan. O kadar yorulmuşum ya, hani uzun süre tabii hareketsiz kal, spor yapma bilmem ne. Gün içinde yaptığın yürüyüş ne, hiçbir şey, işe git gel falan. Yani ya öğlen araları falan yarım saat falan böyle bazen yürüyoruz ama yok yani. Öyle bir yorulmuşum ki. <laughs> Su yoruyor arkadaşlar. Neyse. Öyle çıktım eve geldim. İşte iş telefonum çaldı. Birileri bir şeylerle ilgili aradı falan. Şimdi Ofise gideceğim. Ondan sonra da güne geçeceğim. Dediğim gibi gün de uzak yani hani Anadolu yakasında. Arabayla gidecektim zaten. Önce ofise giderim arabayla. Oradan da güne geçerim diye düşündüm. Hem aklım kalmamış olur. İşleri halletmiş olurum. Ay işler demişken ya böyle dönem dönem beni çileden çıkartan insanlar oluyor ya. Bir de şöyle bir şey var. Bu işin altında bir şey var diye düşünüyorum ben. Neden öyle düşünüyorum? Çünkü bana müdürüm de müdürüm falan diyen <laughs> eskiden de başıma geldi. Bu iki oluyor. Asistanım vardı bir tane, müdürüm de müdürüm diye çok affedersiniz bir taraflarımda gezinen, sonra bana düşman oldu. İşte neyse. Şimdi gene öyle biri var. Bu asistanım değil benim. Ama benimle ilgili de işler hallediyor. İşte benim istediğim bazı evraktır bilmem nedir falan. Çok iyiydik işte. Dediğim gibi müdürüm de müdürüm falan diyordu. Ben de gülüyordum falan esprisine böyle. Ondan sonra bu son zamanlarda böyle bir son hafta falan sürekli bana böyle bir giydirmeli mailler falan atıyor. Hani şey tarzında işte bunu yapmamışsın. Hani bunu yanlış yapmışsın falan. Sonra ben de hani ben daha çok çözüm odaklı bir insanım. Biri bir yerde bir yanlış yapmışsa da o yanlışın peşinden kovalamam yani kim bunu neden yanlış yaptı diye. Ha böyle kritik bir şeyse ve tekrar yapılması mümkün bir şeyse tabii ki kovalarım nerede neyi düzeltmek gerekiyor diye ama hani bizim aldığımız eğitimler yani hani bu SWOT analizleri bilmem neler falan vardır ya hani kişide değil o şeyde kökte ararsınız sorunu falan, neyse cahil cüheyla insanlar bilmiyorlar tabii böyle şeyleri. Neyse ben biraz daha dediğim gibi sonuç odaklıyımdır ve bir problem varsa onu çözmeye yöneliktir yani benim yaklaşımım. Bu kızın maillerine sessiz kaldım böyle bir iki. Hani yapmamışsın, etmemişsin, işte yanlış olmuş tarzında ki hani yani onun benim bildiğimi bilmesinin imkanı yok yani hani iş kanunu konusunda falan. Cahildir, gençtir falan diyorum. Bir şey sesimi çıkarmıyorum. Şöyle yapalım falan diye cevap veriyorum mailine mesela. Artık ama en son dayanamadım. Böyle bir mail atmış bana. Yani iş bitirici değil, iş öğretici. Sen kim köpek bana iş öğretiyorsun be? Şöyle şeyler yazıyor yani işte iş kanunun şu maddesinden de bir... Kardeşim <laughs> sen bana iş kanunu öğretebilecek en son insan bile değilsin yani. Bu işte aradım falan dedim sen ne okudun falan işte İK okumuş güya. Ondan sonra işte İK da yapmış güya. Allah bilir dandirik bir okulun 2 yıllık İK'sını okumuştur. Bir 6 ay bir sene falan da bir İK'da çalışmıştır falan. Çok bir şey biliyorum zannediyordur yani kendisini. Öyle tipler var çünkü. Neyse ben bunları soruyorum falan. Bunlar önemli mi falan diyor şimdi bana. Çünkü ona o attığım maile giydireceğimi biliyor yani. Ondan sonra neyse.
Biraz böyle bir şeyler söyledim falan, kapattım telefonu. Cevap verdim mailine, dedim ki yani hanımefendiciğim, maillerinizi yazarken iş odaklı olun. O yazdığı kanun maddesine de cevap verdim. Bir de şöyle bir şey var yani kanunlar her zaman esnek. Değişkenlik gösterebiliyor. Yani bu iş kanununda da böyle, bir başka bir şeyde de böyle yani uygulamalarda değişkenlik gösterebiliyor. Bir işin iki türlüsü varsa bazen öyle yaparsın, bazen böyle yaparsın. Bir de bu ay keşke sürmeseydim. Neyse sileyim. Bu değişkenlik gösterme sebebi hani bizden kaynaklı olmayıp karşı taraftan kaynaklı da olabiliyor falan filan. Neyse. Şirketin bütçesini düşünmen gerekiyor bazı değişkenliklerde falan filan. Bir sürü etken var. Ondan sonra dedim ki yani sen dedim bu yazdığın maddenin aşamalarını bir araştır. Ondan sonra gel. Bak yine iş telefonum çalıyor. Bir de dedim yani hadi diyelim bir şeyde yanlış yaptım. Dedim o yaptığım yanlışı sorgulayabilecek pozisyonda değilsin sen. Yani benim yaptığım yanlışı bana patronum sorabilir, yöneticim sorabilir. Sen kim köpek yani? Bak hala sinirleniyorum aklıma geldikçe. Şimdi gene böyle bir mesajlar atıyor falan filan. Bu arada bu normalde de böyle mail atarken falan hani patrondan koordinatörüne tüm sülalesini CC'ye koyan bir insan. Ben de genelde maillerde iş kiminse onlara mail atarım yani. Hani patronu maile eklemem, gerek duymam yani. Neyse bu böyle yapıyor diye bazen ben de işte onun o şekilde cevap veriyordum falan filan. Sonra işte en son bu giydirmeli mailimden sonra baktım. Yani o da bana cevap vermiş de. Ya böyle bir tane karikatür gibi bir şey var, biliyor musunuz onu? Böyle işte yarışa çıkıyor şeyler, köpekler falan. Böyle hepsinin böyle kulvarları var. Bir tanesinde de çıta var. Çıta hiç kılını kıpırdatmıyor. Çünkü neden? Onlar onun kulvarında değil. Yani onlar onunla yarışmaz bile. O sebeple bazı maillerine cevap vermiyorum tabii. Yani onunla diyaloğa mı gireceğim? Sonra en son attığım mailde baktım sadece bana atmış. Gerekli ilgili bilgilendirmesi gereken kişileri atmış falan. Şimdi WhatsApp'tan yazıyor falan filan. Gene böyle giydirmeli bir şeyler. Yani ben şöyle olduğunu düşünüyorum bu konunun. Bazen sizin dışınızdaki şeyler etki edebiliyor. Yani dediğim gibi müdürüm de müdürüm diye bir tarafında dolaşan kız bir anda giydirmeli mailler atmaya başladı. Başka birilerinden başka bir şeyler duydu diye düşünüyorum. Yani benimle ilgili, onunla ilgili ya da başka birisi, bu bizim işverenimiz bile olabilir. Bunun bir taraflarını kaldırdı. Anladım, sen yaparsın, sen edersin, bilmem ne olur da böyle bazı insanlar gaza gelir de haddini aşar ya. Öyle bir şey oldu muhtemelen. Neyse. Böyle bir anımdı, böyle bir dertleşmek istedim sizinle. Şu saçımı da öreyim de çünkü kuruyunca her yere dağılacak. Güne gideceğim için şu an ofise gidiyorum ama sonrasında da güne gideceğim için tayt giydim.
Ve bugün hafta sonu. <laughs> Bence tight'la birkaç saat ofiste takılmam da sorun olmaz diye düşünüyorum. Hadi görüşürüz. Çıktım. Ofise gidiyorum. Bazen bu arabayı satayım diyorum da sonra böyle durumlarda çok rahatlık <laughs> sağladığı için hemen vazgeçiyorum. <laughs> Aslında vazgeçme sebebim de şu. Ben bu arabayı alırken düğünde takılan takıları, bilezikleri bozup almıştım. Altın çok arttığı için şu an bu arabadan 2 tane alabilirdim yani. O yüzden hiç satasım gelmiyor. Öyle yani, bu konuya nereden geldik bilmiyorum. Şu an ofise gidiyorum. Azıcık çalışacağım. Oradan güne gideceğim. Orada görüşürüz. Şu an biraz çalışmaya geldim. Zaten dün akşam da geç çıkmıştım ama. Bitmiyor. İşler bitmiyor. Sağ olsun Cemal bana kahve yaptı. Kahvemi içeyim gideyim. Güne de geç kalmayayım da. İnşallah günde cozurtmam, abartmam, saçma sapan beslenmem. Dinimiz amin. Sonunda geldim. Ay ne trafik vardı ya. C blok, B blok girişi de var. Sokaklarda diyorum ay şarjım bitmek üzere. İnşallah kızlardan birinde şarj aleti vardır. Çünkü eğer yolda şarjım biter ve navigasyonu göremezsem evi nasıl bulurum diye çeşitli planlar yaptım. Kendimce Allah'a şükür yaptığım planların hiçbirine uymak zorunda kalmadım. Hadi bakalım geldik. Bakalım bakalım neler hazırlanmış.
Ve ellerim, evet utandım.
Herkes burada. Dedikodu yapılıyor şu an.
Ellerim şu an kıpkırmızı şu an diyorum. O an ellerim şöyle kıpkırmızı oldu falan böyle.
Sohbet ediyoruz. Birazdan masaya geçeceğiz. Masayı da çekeceğim.
Bayağı. Şu an bile utandım.
Hangisi çok alıyor, hangisi az alıyor?
Spora başlamıştım.
Evet Nazlıcığım, ellerine sağlık.
Toparlamıştım. Her şey gitti.
Masayı bize biraz anlatabilir misin?
Bol giydim.
Bu nedir?
Toparlarsın.
Böreğimiz.
Spora gidemedim. Hastanede kaldım.
Bunlar Perihan Hanım'dan boşnak böreği büyük ihtimalle.
Gece gündüz bitti komple.
Ha, ay yaprak sarmak sen mi
Yaprak
Gece hastanedeyim.
yaptın?
sarma.
Kısır, mis. Şunu yerim.
Böyle bir tavuk salatamız var.
Bu ne? Krep mi?
Aa ondan yerim. O bana galiba.
Krep var.
Sıkışıyor, bir anda bir şey
Aynen.
Meyveler.
oluyor.
<gasps> Şu da evet.
Bu da sana.
Ablacığım.
Harikasın.
Diyette
Eline
Eline
olanlara özel.
sağlık.
sağlık.
Ay mükemmel. Gidiyorum, tamam çektim.
Ben bir servis yapayım, kendiniz mi alırsınız?
<laughs>
Ben alırım ya.
Aynen, ben de şimdi hepsinden almayayım çünkü ben.
Çikolatasıydı, işte yemek yemesiydi. Gece gündüz kırıyor çünkü.
Mükrem'in kardeşim de geldi. Çantamda enginarla geziyorum.
Yani değil mi? O öyle bir şey değil ya.
Neden? Çünkü şu arkadaki Ebru arkadaşımız enginar bulamadığını söyledi.
O öyle bir şey değil Mükemmel.
Onun oturduğu bölgede. Ki pazarda bile yokmuş, öyle düşünün.
Ama
Köyden zaten bir sürü enginar almıştı.
kalmadığı için yemiyor.
Ben de çantamda çiçekle geldim.
Sen bizde para olduğu için
Onu da kibar arkadaşımız Mükrem'in ev sahibine getirmiş.
tutamıyorsun işte.
Her şeyin doğrusunu söyle, her şeyin.
Bendeki öküzlük. Hayır ben ama bak şimdi kendimle ilgili de doğru söylüyorum. Bendeki öküzlük hiçbir şey getirmemiş olmam.
Ya o değil, o minimum 3 hamburger yiyorum ben.
Vallahi aklıma gelmedi. Ofis bilmem sabah koştur koştur çıktım zaten evden falan derken.
Ben ne güzel başlamıştım spora, kilomu vermiştim, tekrar şişmiştim.
Nazlı. Nazlı kolunu çek bakayım şöyle aşağıya indir. Bak bak göbeğine bak. <laughs> Göbeği.
Masama bakın.
Böyle tarz bir şey yapmış.
Masam ne ya, tabağım. Diyete uygun bir tabak hazırlamaya çalıştım.
Çok iyi ya.
Börek koymadım.
Diyete.
Daha doğrusu arkadaşım kaldı bende.
Diyete uygun olmayan burada evet mercimek köftesi olabilir. Sarma olabilir.
Be.
Börek almamak için direniyorum şu an.
Tabağın komple kendisi. Tabağın komple kendisi olabilir.
<laughs> Tatlı almam da börek için direniyorum.
Ama yani şey mercimek köftesi niye diyete uygun değil?
Yani bilemedim uygun mu tam.
Yani bulgur yok onun içinde tabii yani.
Yaprak sarma.
İstersen yer değişebiliriz.
O pirinç var.
Çünkü ben senin her videonda arka fonda çıkacağım.
Buradan tutuyorum değil mi?
Arka fonun boş olsun istersen.
Çok bilinçli insansın. Çok bilinçli.
Yok ben böyle çekerim. Zaten herkes de çıksın isterim, böyle herkesi çekerim.
Ha tamam.
Ya sorma ya, aldım onu.
Bunda pirinç var. Bu evet. Ama şu an şey
Evet. Mükremini çekmeme dair bir talep var.
Ya gereksiz bir talep.
Ebru şov yapıyor şu an.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel olmuş gerçekten ya.
Ya son dokunuş.
Mükreminin peki şurayı yönlendirmesine ne diyorsun?
Son dokunuş önemli.
Bu ne Mükremin? Hadi
Son dokunuş
Bir
onunki güzel.
önemli.
Bu ne gerçekten?
şey diyeceğim. Ebru'yu anladım da seni anlamadım.
Müslüm biraz gözün de doysun, gönlüm
Şimdi orayı düzelteceğiz şimdi.
Fotoğraf çekiliyoruz.
doyarsa.
Başlıyorum.
Bence şu sehpayla değiştir de yüksek olsun.
Bu gördüğünüz şey <laughs> enginar.
Çünkü aşağıdan çekiyor.
Boş ver ya.
Tamam ya.
Ebru dikkatimi dağıttı. Şimdi arkadaşlar bunu enginar dolması yapıyorum ben. Ebru arkadaşımıza rica etti, merak ediyormuş nasıl yapılır, nasıl yenir diye. Aslında dedim ya az önce enginar date yapacaktım diye.
Evet.
İşin içinden nasıl yapacağımı bilemedim, çıkamadım. Şimdi çünkü bunu kaç enginar aynen bir tane bu şimdi bir tencere mesela hani anladın mı?
Kaç enginar bir sürü var. Evet. Evet, aynen. Gerçek mi? Evet.
Bir tencere.
Yani küçük bir tencereye bir tencere yani hani.
Evet.
O yüzden dedim herkes kendisi yapsın.
Oho. Ben
Şive kazana.
<laughs> Şimdi Ebru'yu tek çağıracağım, kız ne yapsın tek başına, canı sıkılacak.
Evet.
O yüzden aynen bir de uzak oturuyoruz, yakın da değil.
Bir de çok uzak oturuyorsun sen.
Ama buradan sonra belki çıkışta gidebiliriz dediğim gibi, bakalım durum olursa.
Bana gidelim.
Ebru'nun gözü enginarda ya. Gelin böyle kadına.
Aynen.
Hadi abla tavsiye
Şimdi canım bak şimdi. Şurayı biraz daha kesebilirsin. Oturtacaksın ya şeye.
Keseceğiz.
Keseceksin burayı. Zaten şu küçük yapraklarını kesmiş olacaksın. Şu küçük yaprakları da kesebilirsin. Sonra makasla şu uçlarını keseceksin. Çünkü bunun uçları diken aslında. Eline batar. Yani buralar sert batmaz da şu uçların içine doğru içinde çıkaracağım bunun. Oyacaksın ya, içindeki dikenler eline batacak, onu söyleyeyim. Bütün bu uçlarını kestikten sonra bak bu zaten açık. Bunlar böyle açılıyor, tamam mı? Böyle açacağım bunu. Görüyor musunuz mu? <laughs> Bunu açacaksın. Bu içindekiler gittikçe tazeleşiyor ve küçükleşiyor.
Onlar daha lezzetli.
Ta ki böyle minik minik kıllar olana kadar.
Küçükleşmek ne demek? Küçülüyor. Ha, küçülüyor.
Küçülüyor.
Ben de küçükleşiyor anlamadım.
Ya bu dışın küçükleşiyor dedim, evet.
Ha tamam.
<laughs>
Şey gibi ya, mor lahananın içi ne kadar küçülüyor onun gibi.
Aynen aynen, bu da küçük.
Ha anladım.
Ya sen TDK mısın?
Onlar daha lezzetli ama.
Aynen.
Sen TDK mısın?
Şimdi bu içindekiler daha taze ya.
Yok başka bir şey anladım.
Şimdi bunu böyle tutsan kopartamazsın ama içindekiler daha taze olduğu için çekip kopartabiliyorsun artık içindekileri. Ama dediğim gibi şuraları batar, eline dikkat etmen lazım. Sonra bunun içinde en dibinde kalbi var zaten. Kalbinin üstünde kıllar var.
Aa. Ay babaannem çok
Bu kıllara bak, aha, eriştim.
rahatsız olmuyor.
Yavaş yavaş eriştim. Bunları eline kopartabiliyorsun.
Vuruyor mu sana?
Ondan sonra bu kılları böyle kaşıkla kazıyorsun.
Vantilatör.
Kıl köklerine ulaşana kadar zaten şey insan şeyi gibi.
Ben kolay zaten bilmiyorum.
İnsandaki kıl kökü belli ya, bundaki kıl kökü de belli oluyor.
Nazlı benziyorsunuz ha. Harbi mi?
Kaşıkla hepsini kazıyorsun. Sonra bu içindeki kılları buraları almış oluyorsun. Burayı dolduruyorsun.
Baba tarafım full böyle beyaz.
Şu yaprakların aralarını dolduruyorsun.
Hmm. Anne tarafı.
Pilavı önceden pişireceğim.
Pişirmene gerek yok.
Pirinç mi koyuyorum?
Senin baba tarafı mı Yunanistan göçmen yeri?
Evet pirinç. Dur be, kapatıyorum artık, yeter bu kadar. Yok be, bizim şeyde sitede de şey vardı, olmuyor.
Ama açık ya bununki mesela hani
Bak şu
Ha, güneşlenebilirsin evet.
işten geldim.
havuz tam bana göre bak.
Evet işten.
Çocuk havuzu. <laughs> Dışarıda, ha şurada içeceğiz herhalde kahveyi.
Evet.
Kahveyi dışarıda içelim dedi Nazlı.
Yüzmeyi bilmiyorum ya o bakımdan.
Sen nasıl İzmir?
Şurada bir alan var, muhtemelen orası.
Sen bilmiyor musun? Ben Aldan'da
Güzel mekanmış burası. O kadar aidat veriyoruz, bizde öyle mekan yok. Bak.
Kız 7.000 lira aidat da çokmuş ya.
Kaç?
7.000 lira
Bizde hayır, burası 6, biz 7 veriyoruz.
6.000 pardon sen.
Ki böyle kafesi mafesi yok.
Evet.
Kafesi var da otoparkın içinde.
Ya bir şey diyeceğim. 7000 lira aidat nasıl
Bir şey satılıyor mu?
Bomboş.
ya?
Yo, ne satılacak?
Her daire mi 7000
150
Ne bileyim, burada
lira aidat?
TL de biz veriyoruz.
satılıyor mu ki kafede bir
<laughs>
<laughs> 150 TL.
şey?
150 TL de biz veriyoruz.
Seninki çok hoş ya.
Temizlik parası apartmanın olacak.
Biz de veriyoruz canım o kadar, Allah Allah.
Güzelmiş.
Biz 300 TL veriyoruz.
<laughs> Şimdi arkadaşlar Ebru'ya geldik ve enginar dolması yapacağız. Marketlerimi konuşturuyorum. Her yerde varım, görüyorsunuz. Makas, mutfak makası var mı?
Bak makası yok, bıçağımız var.
Makas lazım ama şuralarını bıçakla kesemem ya. Ya da normal makas olur canım. Mutfak makası derken.
Ben şey değil, başka kullandığım büyük bir makas bulayım ben sana temiz.
Aynen.
Tavsiye edeyim.
Şimdi şurasını kesiyoruz. Az önce izlediyseniz biliyorsunuzdur. Şu küçük, alttaki küçüklere ihtiyacımız yok. Bunları koparabiliriz. Şöyle. Çok uzun bir video olacak yalnız ya. Ay çok thank you. Doğrama tahtası var. Ay ben çok masraf oldum ama yapacak bir şey yok.
Ben çok masraflı oldum. Bir daha buraya kadar gelip
<laughs>
şu var.
Daha büyük bıçak var mı?
Ama çok iyi kesiyor diye onu verdim.
Şöyle keseceğim de keserim değil mi ya?
Yani o ya büyük bıçak var da o büyük bıçaktan daha iyi kesiyor.
Boyu yetmez gibi geldi. Tamam o zaman. Bir deneyeyim, dur olmazsa şey yapayım.
Tamam.
Şimdi Ebru'cum şurasını şöyle dikenlerini alıyoruz dedim ya.
Ha, hepsini birden alıyorsun.
Aynen şu üst kısmın hepsini birden alıyorum böyle. Şöyle döndüre döndüre yapacağım. Bıçak biraz küçük yetmedi. Heh. Artık şekli bozuk olursa bıçağından yani Ebru, benden değil.
Hadi bakalım.
<laughs> Heh, makasla düzelteceğiz şimdi. Makasla da şu bıçakla kesemediklerimizi kesiyoruz. Ay eve gidince ben de yapayım, yarın yerim. Ya da ya.
Getirseydim burada fazla yapardık götürürdüm şeyde.
Oy onunla mı uğraşacağım kız?
Arabaya koyup götüreceksin yani.
Evde yaparım ben o dinlenir o. Yarın sabahtan yaparım. Akşama kadar dinlenir. Yerim. Oda sıcaklığında çok güzel oluyor. Şöyle. Bütün dikenleri temizlediğimizden emin olduktan sonra. İşte bak hemen kararıyor. Limonu kullanalım.
Normalde limonlu su yapıyorum ben. Birini temizleyince hemen atıyorum limonlu suyun içine ama şu an zaten bir tane yapacağımız için. Şimdi şunları böyle çekince çıkıyor zaten. Biraz zor. Sert bastırmak gerekiyor. Ha. Devamı da birazdan çekeyim. Ebru. Şuna bassana. Dur, basayım. Çok uzun olacak baksana. Doldurma aşamasına geçiyoruz. Bol yeşillik. Pul biber, karabiber falan baharat da güzel olur. Zeytinyağı bol. Pirinç. Biraz pirinç, bol yeşillik. Bir tane enginarımız var. Tenceremiz nerede? Burada. Neyse, şuraya koyayım da.
Ay süzmüştü zaten, bunları koydum.
Tamam.
Sumak koyuyor muyuz? Biraz ekşimsi tat verir.
Yani limon sıktık zaten ama.
Tamam, biraz da sumak koyalım.
İstersen. Hı. Tamam. Bu da limon değil mi? Bunu da mı sıksam? Neyse bilemedim. Ekşiliğine sen karar ver.
Ben ekşi severim ya.
O zaman sık. <laughs>
Çekirdek düştü.
Onu da yersin. <laughs> Evet, dolduruyoruz içini. Evet.
Tıka basa mı dolduruyoruz?
Yani normal dolma gibi. Bu yaprakların aralarını aça aça koy şimdi oralarına. Hı.
Açılır mı ki o kadar?
İşte koyabildiğin kadar. O kadar çok açılmaz çünkü. Çok sıka basa da şey olursa olmaz.
Ne yaparsan ha böyle şey.
Gevşek gevşek koyacaksın aynen. Hı hı. Aynen.
Havalı.
Evet, havalı havalı. Oluyor oluyor. Sanki 40 yıldır enginar dolması yapıyor. <laughs> Sana helal olsun Ebru. <laughs> Abbas bağlasan durmaz artık. Gidiyor oraya ben. Akşam yemeği niyetine çilekli sütüm ve muzum var burada. Şimdi bunları yolda böyle düz bir yere çıkınca yiyeceğim. Şimdilik burada kalsınlar. Oldu o zaman, navigasyon açacağım artık yani. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.